Çocuklar merhaba. Bugün birinci ünitemiz fiilimsiler, bir diğer adıyla eylemsiler konusunu işleyeceğiz. Fiilimsiler fiillerden türeyen sözcükler olmalarına karşın fiillerin aldığı çekim eklerini almazlar. Şimdi öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Fiillerin aldığı çekim ekleri nelerdir? Şahıs ekleri, haber kipleri, dilek kipleri bunlar fiillerin aldığı çekim ekleridir ve fiilimsiler kesinlikle bu eklerden herhangi birini alarak çekimlenemezler. Bir de çekimli fiil tabirini bilmemiz gerekiyor tabii ki. Çekimli fiil nedir? Kip ve kişi eklerini alan fiilleri biz çekimli fiil deriz. Örneğin sevmek, isim fiil ekini almış bir fiilimsiyken sevmek yor diyemiyoruz. Yani sevmek fiilini biz çekimli bir fiil haline getirip haber kipiyle çekimleyemiyoruz. Demek ki fiilimsiler yapılarında fiil özelliği barındıran ancak tam anlamıyla fiil olma özelliği göstermeyen sözcüklerdir diyebiliriz. Aynı zamanda e, fiilimsiler e, fiillere gelen olumsuzluk eklerini alabilen sözcüklerdir. Fiilimsiler anlam olarak fiillerin anlamlarını taşırlar ancak kip olarak bir fiilin anlamını kesinlikle taşımazlar diyebiliriz. Fiilimsiler fiil değildir ancak fiile benzer sözcüklerdir dedik. Fiil gibi çekimlenemez ancak olumsuzları yapılabilir ama tabii ki de biz olumsuzluk eklerini isim fiil ekleriyle karıştırmamalıyız. Bunların her biri için ayrı ayrı fiilimsi ekleri vardır. Yani üç gruba ayıracağız birazdan. Bu ekler mutlaka fiil kök veya gövdelerine gelmek zorundadır. Eklendikleri fiilleri cümlede isim, sıfat, zarf yaparlar diyebiliriz. Fiilimsiler cümlede doğrudan yüklem olmazlar ancak ek eylem alarak yüklem olurlar. E, buradaki ibaremiz isim fiiller için geçerlidir arkadaşlar. Biliyoruz ki isim fiiller yükleme geldiklerinde de fiilimsi olma özelliğini hala devam ettirirler. Ancak ek eylem alarak yüklem olabilirler diyebiliyoruz. Şimdi gelelim gruplandırmaya. Öncelikle isim fiillerden bahsedeceğiz. Fiil kök veya gövdelerine mayışmak ekleri getirilerek yapılır. Bu ekler tabii ki de büyük ünlü uyumu kuralına göre eklendiği sözcük içinde değişiklik gösterebilecektir. Örneğin ma, me, ış, iş, uş, üş, mak, mek şeklinde olabilir. Fakat ezberimizde kalıcı olması için biz bunu e, kodlama sistemiyle veriyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Şuraya da notumuzu düştük. Ezberlemek için mayışmak kelimesini kullanabiliriz dedik. Örneklere baktığımızda görmekten sonra görülmek aşkın ikinci kademesiydi cümlesinde görmek, makmek isim fiil ekini almış. Görden görül, görülden görülmek gördüğünüz üzere yapım eki almış. Zaten fiilimsiler aynı zamanda yapım eki olma özelliğine sahiptir diyoruz. Görmek fiil kökü, mek isim fiil eki eklenmiş ve artık yapısında fiil anlamı barındıran ama cümlede isim görevinde kullanılan bir sözcükten bahsediyoruz burada.
Mektup yazmak onun için huzur verici bir şeydi. Yaz fiil köküne makmek isim fiil eki ekledik. Gel fiil köküne mame olumsuzluk eki değil, fiilimsi eki ekledik. Dikkat edelim. Ben de sizinle tatile gelmeyi düşünüyordum cümlesinde gelmemeyi düşünüyordum deseydi mame olumsuzluk, ikinci gelen mame ekimiz ise isim fiil eki olurdu. Gördüğünüz üzere akabinde de I, I, U, Ü belirtme hal eklerinden birini almış. Bu ek de aslında sözcüğün isim olma özelliğine sahip olduğunu gösteriyor. Çünkü I, I, U, Ü belirtme hal eki sadece isimlere gelebilen bir çekim ekidir. Demek ki biz buradan yine fiil köküne gelen isim fiil eklerinin fiili aslında isimleştirdiğini, yani isim görevinde kullanıldığını da görmekteyiz. Bağlama çalmayı bu kadar çok seveni hiç görmemiştim cümlesinde çal fiil kökü yine mame isim fiil ekini almıştır. Başlayış, ış iş isim fiil eki almıştır. Gelmekten gelişiyle yine isim fiil eki almıştır diyoruz çocuklar. Yukarıdaki isim fiil eki almış fiilimsilerin başka cümlelerde olumsuz şekilleri de mümkündür. Olumsuzluk eki isim fiil ekinden önce gelir diyoruz çocuklar. Görmemek, görülmemek, yazmamak, gelmeme, çalmama, başlamayış. Gördüğünüz üzere burada verilen bütün fiil kökleri mame olumsuzluk eki almış, akabinde makmek isim fiil eki almıştır diyebiliyoruz. İsim fiil eki aldığı halde, fiilimsi olma kriterlerine uygun olduğu halde kalıplaşarak bir varlığın, kavramın adı olan sözcükler vardır. Arkadaşlar biz kalıcı adlardan bahsetmiştik. Kalıcı adları kesinlikle fiilimsi olarak kabul edemiyoruz. Artık bunlar bir varlığın adı olduğundan dolayı fiilimsi olma özelliğini kaybetmiştir. Bu nedenle biz fiilimsi görünümlü sözcüklere baktığımızda bunların cümleye kattığı anlama da dikkat etmek zorundayız. Yani sadece sözcüğü tek başına değerlendiremezsiniz. Onun cümle içinde kullanılış amacı, cümleye kattığı anlam bizim için her şeyden önemli. Zaten biz bu şekilde sözcükleri bir sınıflandırmaya sokuyoruz. Her gün dondurma yersen çok hasta olabilirsin cümlesinde dondurma gördüğünüz üzere arkadaşlar mame burada isim fiil eki gibi gözüküyor ama bir varlığın adı haline gelmiştir. Yine giriş kelimesini örnek vermiş. Biz buraya çıkış kelimesini örnek verebiliriz. Danışma sözcüğünü örnek verebiliriz. Uçurtma sözcüğünü örnek verebiliriz. Yine ekmek sözcüğünü örnek verebiliriz. Bunlar kalıcı adlar grubuna girmektedir. Olumsuzluk eki olan mame eki ile isim fiil eki olan mame karıştırılmamalıdır dedik. Ortalığı toplama görevini kardeşine verdiler cümlesinde mame gördüğünüz üzere arkadaşlar burada isim fiil eki olarak kullanılmıştır. Bu saatte herkes uyuyor, ortalığı toplama cümlesinde toplama cümleye olumsuzluk anlamı kattığından dolayı biz buradaki mameye isim fiil eki diyemiyoruz.
Cümleye olumsuzluk anlamı kattığından dolayı olumsuzluk eki olarak adlandırıyoruz. Sıfat fiil eki bir diğer adıyla ortaç. Bunun daha önce size kodlamasını vermiştik. Hatta demiştik ki arkadaşlar, bazı sorularda karşımıza sıfat fiil olarak değil ortaç kullanılmıştır gibi şekliyle de çıkabiliyordu. Bu nedenle biz bunu Serdar Ortaç olarak kodlamıştık. Daha iyi aklımızda kalacağını düşündüğümüzden dolayı. Hemen arkasından gelen eklere baktığımızda sıfat fiil eklerini de yine bir cümle şeklinde kullanabiliriz. Yani bu bizim ezberlememizi daha da kolaylaştırır. Anası mezar dikecekmiş sözcüklerinden bir cümle kurduğumuzda bizim için gayet kolaylıkla akılda kalıcı bir hal almış oluyor. Şimdi arkadaşlar dedik ki sıfat fiiller için. Sıfat fiillerin cümle içinde sıfat görevlerinde kullanıldıklarına dikkat ediniz. Sıfat fiil ekleri fiillere gelerek onları cümle içinde sıfat ya da adlaşmış sıfat yapar. Burası bizim için çok önemli. Şimdi bildiğimiz üzere sıfatlarda tamlama kuruyoruz değil mi? Sıfat tamlamaları. Yani bir isimle bir sıfatın birlikteliğinden oluşan, bir isme nitelik kazandırdığınızda bir grup oluşturan sözcük kalıplarına biz sıfat tamlaması diyoruz. Hemen arkasından gelen adlaşmış sıfat ise sıfatın yanındaki isim düşürülerek yapılan ama hala sıfat olma özelliğini bünyesinde barındıran sözcük gruplarıdır. Aşağıya baktığımızda çalışan adamı herkes sever cümlesinde nasıl adam, çalışan adam, bu bir sıfat tamlaması. An en burada sıfat fiil eki. Demek ki burada hem bir niteleme sıfatı hem de bir sıfat fiil eki var. Gelen gideni aratır cümlesinde aslında gelen kişi giden kişiyi aratır diyoruz. Ama burada kişi düşürülmüş, sıfat tek başına bırakılmış, yani adlaştırılmıştır. Yıkılası dağlar geçit vermez oldu. Nasıl dağ? Yıkılası dağ, yine tamlama kurduk. Nasıl bir yan? Sevilesi bir yan, yine tamlama kurduk. Görünmez kaza sıfat tamlamasıdır. Aşılmaz yol sıfat tamlamasıdır. Gider ayak sıfat tamlamasıdır. Ne zaman seninle olsam tanıdık bir kuş cıvıltısıyla uyanırdım her sabah. Nasıl bir kuş? Tanıdık bir kuş. Arkadaşlar dediğim gibi tanıdık bir kuş da burada bir sıfat tamlaması olma özelliğine sahiptir. Yine bilindik şiir sıfat tamlaması olma özelliğine sahiptir. Dediğim gibi burada karıştırmamanız gereken tek şey aslında adlaşmış sıfatlarla sıfat tamlamalarını birbirine katmamak. Yani adlaşmış sıfatında aynı zamanda fiilimsi olma özelliğine sahip olduğunu bilmek. Bazı durumlarda biz sorularda sıfat fiil eki adlaşmış sıfat olarak karşımıza çıktığında onu fiilimsi kabul etmiyoruz. Aslında çok büyük yanlışa düşüyoruz. Bu noktada lütfen dikkat edin. Yani adlaşmış sıfatlarda aynı zamanda sıfat fiil olma özelliğine sahiptir diyebiliriz.
Sıfat fiillerin olumsuz şekilleri de mevcuttur. Tabii ki de çalışmayan adam. Mame olumsuzluk ekiyken an en burada sıfat fiil ekidir. Mame yine olumsuzluk ekiyken acak ecek burada arkadaşlar sıfat fiil ekidir diyebiliriz. Bir de gelelim sıfat fiillerin önemli bir diğer detayına. Bazı sıfat fiil ekleriyle başka ekler benzerlik göstermektedir. Bunları birbirine karıştırmamak gerekir. Fiilimsiler eklerini ayırt etmek için birçok faktör, fakat en önemlisi eki alan sözcüğün fiil kök gövdesi olup olmadığına dikkat etmemiz gerekir. Arkadaşlar bu çok önemli. Fiil kök ve gövdesine dikkat etmek ve aynı zamanda sıfat fiil eklerini çekimli fiillerle karıştırmamak. Yani bunu nasıl yapacağız? Örneklerimize bakalım. Tutmaz dizlerim birden düzeldi. Nasıl diz? Tutmaz diz. Bu bir sıfat tamlaması. Mazmen sıfat fiil eki kullanılmıştır diyoruz. Dedemin dizleri tutmaz dediğimizde tutar, tutmaz. Yani biz bunu aslında burada geniş zaman kipinin, yani bir haber kipinin olumsuzu olarak kullandık. Dedemin dizleri tutmaz derken farkındaysanız burada yüklemde yer aldı ve olumsuz bir biçimde karşımıza çıktı. Ama neyin olumsuzu? Geniş zamanın olumsuzu. Buraya baktığınızda ise tutmaz dizlerin bir tamlama kurdu. Hemen aşağıya yöneldiğimizde nasıl adım? Koşar adım bir sıfat tamlamasıdır. Her sabah mutlaka koşar dediğimizde eylemin sürekli yapıldığını kastettiği için geniş zaman kipi olarak karşımıza çıkmaktadır diyebiliriz. Bunun tabi daha birçok örneği var. Gelecek yıl. Hangi yıl? Gelecek yıl burada sıfat tamlamasıdır. Ama seneye bize gelecek cümlesinde ise gelecek burada haber kiplerinden gelecek zaman kipi olarak kullanılmaktadır. Hatta demiştik ki biz sıfat fiil eklerini kip ekleriyle karıştırmamak gerekir. En başta konuştuğumuz fiilimsilerin genel özelliklerine değindiğimizde ise fiilimsiler bir fiil gibi kesinlikle çekimlenemezler. Yani kip ve kişi eklerini alarak çekimli fiil haline gelemezler arkadaşlar. Değil mi? Yırtılmış pantolon. Nasıl pantolon? Yırtılmış pantolon burada bir yine sıfat tamlaması kurmuş. En sevdiği pantolonu yırtılmış dediğinizde arkadaşlar yırtılmış burada duyulan geçmiş zaman kipidir ve farkındaysanız yüklemde yer almıştır. Yine dediğimiz yola çıkmış oldu. Şimdi arkadaşlar şu kısma kadar toparlamamız gerekirse isim fiil eklerini mayışmak olarak kodladık. Sıfat fiil eklerini anası mezar dikecekmiş olarak kodladık ve bunların genel özelliklerine şu şekilde değindik. Mame olumsuzluk ekini isim fiil ekiyle karıştırmamamız gerekir. Fiilimsiler kesinlikle bir fiil gibi çekimlenemezler ama yapısında fiil olma özelliğini hala devam ettiren sözcük gruplarıdır dedik.
Adlaşmış sıfat fiilleri fiilimsi olarak kabul etmemiz gerektiğini söyledik. Ama kalıcı adları kesinlikle fiilimsi olarak kabul etmeyeceğiz. Örneğin kazma, sarma, dolma gibi kelimelerden bahsettik. Bunlar bir varlığın adı olduğunda cümle içinde tek başına değil, cümleye kattığı anlamla değerlendirilmelidir. Bu şekilde zaten biz onun fiilimsi özelliğine sahip olmadığını anlayabiliriz. Değil mi? Gelelim zarf fiil, bağ fiili. Fiillere getirilen ken, alı, madan, ince, ip, arak, dıkça, e e, ermez, casına cesine, maksızın meksizin, dığında diğinde ekleriyle yapılır. Fiili zarf yapma görevi üstlenen bu eklerin diğer ekler gibi ünlü uyumlarına göre değişiklik gösterdiğini zaten bilmeliyiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle zarf fiil, bir diğer adıyla bağ fiil, bir diğer adıyla ulaç. Üç tane ismi var. Yani bazen yine sorularda karşımıza zarf fiil olarak değil, bağ fiil ya da ulaç kalıplarıyla da çıkma durumu vardır. Şimdi zarf fiille ilgili bize bir burada not vermiş. Kenyalı Ema'dan ince ip arakladıkça eve varmazcasına gelmeksizin çıktığında. Biliyorsunuz ki birçok yerde de zarf fiillerle ilgili farklı farklı kodlamalar mevcut. Kenyalı Asiye ince ip araklamadan gibi daha önceki derslerimizde de bunlara değinmiştik. Ama benim size tavsiyem ekleri en detay, en ince noktasına kadar bilmeniz. Çünkü bazı kodlamalar eklerin bazılarını devre dışı bırakıyor. E bu da sınav anında bizi oldukça zorlayabilir. Ama aşağıda verilen Kenyalı Ema'dan ince ipi arakladıkça eve varmazcasına gelmeksizin çıktığında gördüğünüz üzere bütün ekleri bünyesinde barındıran bir kodlamadır. O nedenle tercihi size bırakıyorum. En kolay şekilde nasıl öğrenecekseniz o şekilde yapmanız benim de tercihimdir. Bu konuda dediğim gibi sizin isteğinize bağlı. Şimdi arkadaşlar zarf fiiller cümleye durum veya zaman anlamı katar. Aslında biz bunları cümlede ne olarak kullanıyoruz? Nasıl ki isim fiilleri isim, sıfat fiilleri sıfat, zarf fiilleri de zarf olarak kullanıyorsak bu zarf fiilleri de ya durum ya da zaman zarfı olarak kullanıyoruz. Şimdi baktığımızda örnekleri inceleyelim. Yatarken ışıkları söndürmeyi unutma. Ne zaman ışıkları söndürmeyi unutma? Yatarken. Ken zarf fiil eki cümleye burada zaman anlamı katmıştır. Bu dünyaya geleli yüzü bir kez olsun gülmedi. Ne zaman gülmedi? Bu dünyaya geleli. Yine alı eli zarf fiil eki cümleye burada zaman anlamı katmıştır diyebiliriz. Görünmeden kimseye gel gizli gizli. Gördüğünüz üzere cümle devrik. Önce kurallı hale getirelim. Kimseye Görünmeden gizli gizli gel. Nasıl gel? Kimseye görünmeden, madan meden burada cümleye durum anlamı katan bir durum zarfıdır ve aynı zamanda zarf fiil eki almıştır diyebiliriz. Masadaki tabaklar kırılınca ne yapacağını bilemedi. Ne zaman ne yapacağını bilemedi? Masadaki tabaklar kırılınca. Inca ince yine zarf fiil ekidir. Tabii ki de zarf fiil eklerinin de diğer fiilimsiler gibi fiil kök veya gövdelerine geldiğini unutmamamız gerekiyor çocuklar. Bütün her şeyi unutup yeni bir hayata başlamak istiyordu. Nasıl bir hayat, ne zaman bir hayata başlamak istiyordu? Bütün her şeyi unutup, ıp ip yine burada bir zarf fiil ekidir. Fiilimsiler ile ek fiillere çalışarak sınavdan seksen almayı başardı. Sınavdan seksen almayı nasıl başardı? Fiilimsiler ile ek fiillere çalışarak. Arak erek yine burada zarf fiil eki olarak karşımıza çıkmıştır diyebiliriz. Çırpındıkça daha da batacağını anlamıştı. Nasıl daha da batacağını anlamıştı? Çırpındıkça, dıkça, dikçe burada zarf fiil ekidir arkadaşlar. A A'lar tekrarlı biçimde geldiğinde zarf fiil olduğunu söylemiştik. Nasıl gitti yanına? Koşa koşa gitti. A A'lar burada zarf fiildir. Gelir gelmez yatağa uzandı. Ne zaman yatağa uzandı? Gelir gelmez, ermez. Bu şekilde tekrarlı biçimde gelirse zarf fiildir. Arkadaşlar bunu lütfen sıfat fiille karıştırmayın. Çünkü olur olmaz iş örneğini versek diyelim. Gelir gelmez yatağa uzandığı cümlesiyle olur olmaz işler çıkarıyordu başına cümlesini kıyaslayalım. Nasıl iş? Olur olmaz iş. Gördüğünüz üzere orada bir sıfat tamlaması kurmuştur. Bu tarz bir cümle gördüğünüzde gidip bunu kesinlikle zarf fiil eki olarak almamalısınız. Yanındaki sözcük grubuyla nasıl bir sözcük türü oluşturduğuna bakmanız gerekiyor. Bakınız ne zaman yatağa uzandı? Gelir gelmez zarf fiil eki, ama nasıl iş? Olur olmaz iş dediğinizde sıfat fiil eki olarak karşımıza çıkmakta. Ölürcesine sevdiği için her dediğini yapıyordu. Ölürcesine, casına, cesine burada arkadaşlar zarf fiil ekidir. Lütfen bunu da unutmayalım. Bütün ekleri en ince detayına kadar bilmek bize her zaman kazandıracaktır. Ken ekinin bazen isimlere geldiğini unutmamamız gerekiyor. Bu durumda bu eki alan kelime fiilimsi sayılmaz. Bakınız arkadaşlar, ken ekinin fiilimsi mi yoksa isim mi olduğunu nereden anlayacağız? Öğrenciyken, ken burada gördüğünüz üzere isme gelmiş. O yüzden biz bunu fiilimsi olarak alamayız. Değil mi? İsme gelen çekim eki olarak alabiliriz. Çalışırken zamanın nasıl geçtiğini anlayamamışız cümlesinde ken Ne zaman anlayamamışız? Çalışırken cümleye aynı zamanda zaman anlamı kattığından dolayı bu bir zarf fiildir. Dediğim gibi fiilimsiler kesinlikle fiil kök veya gövdelerine gelmek zorundadır. Bunları, bu eklerin hiçbirini kesinlikle isimlere getiremezsiniz arkadaşlar. Bunları unutmamamız gerekiyor. Dediğim gibi kodlamalara dikkat edelim. Genel özelliklerin hepsini saydık. Bunlara dikkat edelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Ee, tek temennim bir an önce sizlere kavuşmak. Kendinize çok iyi bakın.